Merhaba arkadaşlar. Evde Kal deneme çözümümüze hoş geldiniz. Üçüncü denememizin ilk sorusuna baktığınızda ilk sorusu bir DNA sorusu. DNA ile ilgili bir model oluşturmaya çalışılmış. Yukarıda DNA zincirimiz verilmiş. Bu DNA ile ilgili aşağıdakilerden hangisi bu DNA'ya ait bir parça olamaz demiş. Şimdi bu DNA'yı biz şu şekilde yazacak olursak eğer karşılıklı olarak ilk önce birinci zinciri yazalım. Şöyle takip edelim bunu. Takip ettiğimizde şuradan başlarsak timin, adenin, sitozin, sonra guanin, sonra timin, sonra sitozin, sonra adenin, sonra da guanin geldiğini göreceğiz. Ve bunların karşısına işlersek adenin, timin, guanin, sitozin, adenin, guanin, timin ve sitozin. Bu şekilde baktığımızda hangisi bir parçası olamaz diye bakmış ve bize bir bilgi daha vermiş. Mavi boncuklar adenini, kırmızı boncuklar guanini temsil ediyormuş. Buna göre baktığımızda zaten şık direkt belli oluyor ama yine de birkaç şıkka daha bakacağız. Burada Bursa şıkkı direkt bariz göze çarpıyor. Çünkü burada guaninler kırmızıyla işaretlenmişti. İki tane ard arda guanin gelmiş. Bizim DNA'mıza bakınca iki tane ard arda guaninin geldiği hiçbir zincir yok. Ne birincide ne ikinci zincirde var. O yüzden cevabımız buydu. Ama diğerlerine de bakacak olursak sadece guanin ve adenin üzerinden gideceğim soruda. Buraya guanin, buraya adenin dersek, çünkü kendisi demişti mavi adenin, kırmızı olan guanin diye. Adeninle guanin arasında bir boşluk olacak. Bakıyorum adeninle guanin arası bir boşluk var. Tamam, demek ki bu olabiliyor. Diğerine bakmaya bile gerek yok diğerlerine. Burada yine bir zincir seçiyorum. Burası adenin, burası guanin. Adeninle guanin ard arda olacak. Burada ondan sonra iki tane daha gelecekmiş nükleotitimiz. Burada baktığımızda adeninle guanin ard arda olmuş ve iki tane daha gelmiş ardına. Evet, bu da sağlıyor. Diğerine baktığımızda şu guanin, şu adenin. Adeninle guanin arasında bir boşluk olacakmış. Ve öncesinde de bir ne derler, nükleotit olacakmış. Bununla ilgili baktığımızda şuradan itibaren bakarsak adeninle guanin arasında bir boşluk var. Ve hani şurada sarı olanı, şu da yeşil olanı temsil ederse rahatlıkla şu bölümle şu bölümü aldığımızda bu da çıkacak. O zaman cevabımız rahatlıkla Bursa diyebileceğiz.
İkinci sorumuza baktığımızda ikinci soru iklim ve hava olaylarıyla ilgili bir soru. Bu sorumuzda Model TV'nin hazırladığı program ve yaptıkları hava tahminleriyle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Direkt öncüllere bakacak olursak birinci öncülümüzde programın hazırlanmasında kullanılan verileri klimatologların yaptıkları çalışmaların sonucunda derlenmiştir. Hayır, meteorologlar olacaktı. Çünkü klimatologlar iklimlerle alakalı işlemleri yapardı. Bunlar hava durumu, hava tahmini, yani meteoroloji, meteorologların yaptığı bir iştir diyebiliriz. O yüzden bir yanlış. İkiye bakarsak salı günü gerçekleşen yağış yoğuşma sonucu oluşur demiş. Evet, yağmurlu dediği için su buharının yoğuşmasıyla oluşur. İki doğru. Cuma günü beklenen yağış kırağılaşmayla meydana gelir demiş. Hayır, suyun ilk önce yoğuşması sonra donmasıyla meydana gelir. O yüzden bu da yanlış. Yalnız iki cevap Adana olacaktı. Üçüncü sorumuza bakacak olursak. Üçüncü soruda biyoteknoloji soru sorulmuş ve bu alanda yapılan çalışmalara yapılan öncüllerden hangileri örnek olarak verilebilir demiş. Bire bakarsak seralarda doğal gübre kullanımıyla verimin arttırılması. Burada herhangi bir teknolojik çalışma yok. Biyoteknolojiyle bir alakası yok. Doğal bir şey diyor çünkü doğal gübre diyor. Bir yanlış. İki, bakterilerin genlerinde yapılan değişimlerle insülin hormonunun üretilmesi. Evet, biyoteknolojide kullanılır. Bu olacak. Yapay organların üretilmesi biyoteknolojinin bir çalışmasıdır. 2-3 cevap Ceyhan olacaktı. Dördüncü sorumuza baktığımızda bir kalıtım sorusu görüyoruz. Bir okuyalım sorumuzu. Gökay iki farklı canlıdaki aynı karakterin genotiplerinin yazılı olduğu kartları görseldeki gibi iki torbaya koyuyor. Birinci canlıya ait genlerin yazılı olduğu kartları birinci torbaya, ikinci canlıya ait genlerin yazılı olduğu kartları ikinci torbaya atmış. Ve Gökay torbadan birer tane kart çekerek çaprazlama sonucunu elde etmiş ve oluşacak bireylerin genotiplerini belirlemiş. Torbalardan birer tane kart çekip sıra gözetmeden yan yana koymuş bunları. Daha sonra torbadan kalan birer kartı daha alarak o kartları da herhangi bir sıraya gözetmeden görseldeki gibi yan yana koymuş. Her ikisine de melez bireyler elde etmiş ve Gökay'ın yaptığı çalışmayla ilgili hangisinin doğru olacağını soruyor bize. Kesin doğru olacağını soruyor. A şıkkına bakarsak canlılardan en az biri homozigot gen yapısına sahiptir. Şimdi bunların oluşabilmesi için şu olabilir diye tahmin ediyoruz. Ya büyük A büyük A küçük A küçük A'dır ya da büyük A küçük A büyük A küçük A gibi bir genotipe sahip olabilir bu torbadakiler. Buna göre bakacak olursak şunu söyleyebiliriz.
Burada kesinlik doğru değildir. Kesin diye bir şey yoktur. B'ye baktığımızda canlıların ikisinde de heterozigot gen yapısına sahiptir demiş. Bakıyorum yani kesin bir şey söyleyemeyiz yine. Çünkü yukarıdakine göre melez de olabiliyor. Saf yani homozigot da olabiliyor. C'ye bakarsak oluşturduğu kart gruplarında genotipe sahip bireylerde baskın genlerin özellikleri görülür demiş. Evet, bu oluşturduklarına bakarsam her ikisine de büyük A olduğu için baskınların özelliği gözükecek. O zaman kesin olarak doğru olan cevabımız C şıkkı olacaktı. Beşinci sorumuzda mutasyon ve modifikasyon olayları ile ilgili verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğunu soruyor bize. Mutasyonlar canlılarda her zaman olumsuz etkiler meydana getiren değişimlerdir. Hayır, olumlu etkiler de meydana gelebilir. İnsan vasıtasıyla da olumsuz mutasyonlara uğratılabiliyor ve günümüzdeki meyve sebzelerin oluşması sağlanıyor böylelikle. Yani her şeyin olumsuz olduğu söylenemez. Yanlış. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişimler modifikasyon olarak adlandırılır. Evet, cevabımız arkadaşlar bu olacaktı. Doğru cevabımız Bursa. Altıncı sorumuza bakarsak basınç sorusu, katı basınç sorusu. Buna göre Özge'nin yaptığı çalışma ile ilgili verilenlerden hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Özdeş tuğlalarmış ve kum zemindeki batmaları ile ilgili bir deney yapılmış. Bire bakalım. Bir de kurduğu düzenekler tuğlaların kuma batma miktarları birbirinden farklıdır demiş. Şimdi ağırlıklara baktığımızda şu ikisinin ağırlığı aynı ama yüzey alanları farklı olduğu için basınç farkları olacak. Burada hem ağırlık hem yüzey alanı diğerleriyle baktığımızda eşit olmadığı için bundan dolayı bunun da basıncı farklı olacak. Tamam, 1 ile 3'ün yüzey alanları aynı olabilir ama ağırlıkları farklı. O yüzden batmaları da farklı olacak. Demek ki 1 doğru. 2. Kuvvetin basıncı olan etkisi 1 ve 3'teki düzeneklerle açıklanabilir. Şimdi kuvvetin basıncı etkisini görmek istiyorsak yüzey alanlarının aynı olması lazım. 1'de 3'te de yüzey alanları aynı. Sadece ağırlıklar farklı. Birinde 2 tuğla, birinde 1 tuğla var. O zaman buna da ulaştık. 3'e bakalım. Birinci düzenekteki tuğlaların zemine uyguladığı basınçla ikinci düzenekteki tuğlaların zemine uyguladığı basınç aynıdır demiş. Yanlış. Çünkü bunların ikişer tane tuğla olması bizi şaşırtmasın. Yüzey alanları farklı. Yüzey alanları farklı olduğu için birdeki basınç daha farklı, fazladır. 2'ye göre aynı değildir. O yüzden 3 yanlış. Cevap 1, 2 C şıkkı olacaktı. 7. sorumuza bakarsak bize dünyanın bazı günlerindeki gece sürelerinin değişimleri verilmiş. Buna göre hangi öncülerin doğru olacağını soruyor bize. Şimdi gece süresi 21 Aralık'ta maksimum değerde, 21 Haziran'da minimum değerde ise demek ki bu kuzey yarımkürede diyebiliriz. Kuzeyde çünkü 21 Haziran'da gündüzler fazla, geceler minimum değerdedir. 21 Aralık'ta da geceler fazla, gündüzler minimum değerdedir. O zaman birinci öncül doğru. 2. 21 Mart'taki gece süresi 23 Eylül'deki gece süresinin birbirine eşittir demiş. Çünkü ekinoks tarihleri, bu yüzden gece gündüz eşitlikleri vardır. Doğru.
21 Aralık'tan 21 Mart tarihi arasında yaz mevsimi yaşanır. Hayır, kış yaşanır. O yüzden 3 yanlış. 21 Haziran'la 23 Eylül olması lazımdı yaz için. 3 yanlış. 1, 2 cevap Bursa olacaktı. 8. sorumuzda aşağıda Utku'nun fen bilimleri dersinde kurmuş olduğu deney düzeneği gösterilmiş ve düzeneğinde aynı hacimde farklı sıvılar varmış. İçinde renkli su bulunan U borusu, ağzı balonlarla kapatılmış huni ve plastik hortum kullanılmış. Huni sıvıları daldırarak U borusunda meydana gelen değişimlere göre sıvıların uyguladıkları basınçlar belirlenmiş. Utku huniyi sırasıyla farklı sıvıların aynı derinlikteki noktalarına daldırılmış. Şimdi sıvı basıncında biz biliyoruz ki derinlik çarpı yoğunluk bizim için önemli. Burada yerçekim ivmesi de var ama aynı ortam olduğu için buna bakmaya gerek yok. Şimdi bu iki değere baktığımızda derinlikler aynıymış. Demek ki yoğunluklarla basınçlar direkt birbiriyle ilişkili diyebileceğiz buradan. Yani yoğunluğun değeri neyse basıncın değeri de odur gibi bir şey olacak buradan. Buna göre hangisi hatalıdır demiş bize. Bakalım yaptığı etkinlikte sıvının yoğunluğunun basınçla ilişkisi açıklanabilir. Doğru. Sadece yoğunluk değiştiği için bunu açıklayabiliriz. Huni yoğunluğu en az olan sıvıya daldırdığında U borusundaki kolların arasındaki sıvı farkı diğerlerindeki diğer maddeler kullanıldığında oluşan sıvı farkına göre daha azdır demiş. Doğru. Kaplardaki sıvılar arasında aynı derinlikte en yüksek basınç oluşturan civadır. Çünkü yoğunluğu en fazla olan civaymış. Burada söylemiş zaten. O yüzden doğru. D'de huniyi su dolu kaba daldırdığımızda U borusunun kollarındaki oluşan sıvı farkı civa dolu kaba batırıldığında oluşan sıvı farkından daha fazladır demiş. Yanlış. Çünkü civada daha fazla olması lazımdı. Burada kullanılan sıvı sabit bir sıvı. Yani hepsinde aynı sıvı kullanılıyor şu borudaki sıvı. O yüzden değişmediğinden dolayı civada daha fazla olması lazımdı. Yanlış bir ifade. Cevap Denizli olacaktı. Dokuzuncu sorumuz. 9'da şuna bak. Şuraya bakalım. Periyodik sistemde periyodik sistemin tarihsel gelişimiyle ilgili bazı veriler verilmiş ve bunların hangilerinin hatalı olduğunu soruyor bize. A şıkkına bakarsak periyodik sistemdeki yatay sıralara grup adı verilir demiş. Hayır, dikey olanlara grup denirdi. Yataylara periyot denirdi. Hatalıyı direkt bulduk. Cevap A şıkkımız olacaktı.
10. sorumuza bakacak olursak, 10. sorumuzda yine bir katı basıncı sorusu. Bununla ilgili birinci deneyimizde bu şekilde dik olan cisimlerin alttakini yatay çevirmiş. İkinci deneyde de her ikisini de yatay çevirip yine zeminlere koymuş. Buna göre hangisini şurada verildiği öncüllerden hangisinin hatalı olduğunu ve bu hatanın nasıl düzeltilmesi gerektiği ile ilgili bir soru sormuş bize. Burada bakacak olursak hatalı olan şıkkımızın biz C'de yer aldığını göreceğiz. Yani düzeltildiğini göreceğiz. Çünkü buraya baktığımızda deney 2'de M cisminin N cismine uyguladığı basınç değeri değişmemiştir demiş. Şimdi M cisminin N cismine uyguladığı basınç burada ağırlığının şuradaki yüzey alanına bölünmesiyle bulunur. Ama burada baktığımızda yüzeyi genişletildiği için basıncı azalacaktır. Bundan dolayı değişmemiştir demek doğru olmaz. Burada da onu söylemiş. Deney 2'de M'nin N'ye uyguladığı basınç değeri azalmıştır şeklinde yazılsaydı hata düzeltilmiş olurdu. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacaktı. 11. sorumuzda aynı türün tek yumurta ikizi olmayan AB canlılarına ait DNA'ları verilmiş. Bununla ilgili hangileri doğrudur, hangisi doğrudur demiş bize. Şimdi bu soruda dikkat edeceğimiz şey bize sadece görseller verilmiş ama herhangi bir bilgi verilmediği için buna göre kıyas yapacağız. O yüzden dolayı A canlısının DNA'sında birinci zincir ile B canlısının DNA'sında birinci zincir aynıdır demiş. Hayır. Her canlının DNA zincirleri birbirinden farklıdır. Sadece tek yumurta ikizlerinde bu aynı olabilir. Bu yüzden dolayı yanlış. A canlısının DNA'sının ikinci zinciri ile B canlısının DNA'sının ikinci zinciri aynıdır demiş. 1'e yanlış diyorsak 2'ye de yanlış demek zorundayız. 3. Yani C şıkkı A canlısının DNA'sı ile B canlısının DNA'sındaki nükleotit çeşidi aynıdır demiş. Tüm canlılar da aynıdır zaten. O yüzden dolayı cevabımız C şıkkı olacaktı. Bizden doğru istiyordu. 12. soruda bir kimyasal tepkime verilmiş. Kimyasal tepkimenin girenleri verilmiş. Bize ürünlerde oluşması gereken yapının içinde mavi ve sarının kaçar tane olması gerektiğini soruyor. Şimdi iki mavi, iki sarı tamamen tepkimeye girdiğinde biz biliyoruz ki diğer tarafta da iki sarı, iki mavi oluşacak. Bunun verildiği şık sadece C şıkkında var. İki mavi, iki sarı var. O zaman cevabımız C şıkkı olacaktı. 13. sorumuza baktığımızda yine bir mutasyon, doğal seçilim adaptasyon sorusu sorulmuş. Bakalım.
Bir bölgede yaşayan su kirliliği suda yaşayan farklı türden birçok canlıyı etkilemiştir. Bölgede yaşayan A canlısının önceki durumlarına göre farklı yapılarının ortaya çıktığı gözlemlenmiş. Olmayan bir şey ortaya çıktıysa demek ki bu mutasyondur. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz mutasyon diye. Sonra yetkililer bu durum A canlısının genlerinde meydana gelen bazı değişimler oluştuğunu ortaya koymuş. Yani genlerinde bir değişim varsa zaten kesinleşti mutasyon diye. Aynı bölgede yaşayan B canlısının kirli suda uzun süre yaşayamadığı ve bu canlının bir süre sonra öldüğünü gözlemlemiş. Demek ki doğal seçilim olmuş. Burada güçsüzlerin yaşayamadığını, güçlerin sadece yaşadığını görüyoruz. Doğal seçilim. Devam edelim. C canlısının ise değişen ortam şartlarına dayanıklı hale geldiğini ve buna göre bazı yeni özellikler kazandığını söylemiş. O zaman adaptasyon demek ki örneği söylemiş. Uyum dediğine göre adaptasyon. Bunun sıralamasını veren şıkkımız A şıkkında yer alıyor. Cevap A olacaktı. 14. sorumuzda şekilde A kabı içerisine B kabı yerleştirilmiş. Musluk açılıp A kabı tamamen dolana kadar su akıtılmış. Bu süreçte kapların tabanlarında D ve L noktalarındaki sıvı basınçlarının değişimleriyle ilgili hangisinin yanlış olacağını soruyor bize. Burada bakacak olursak A şıkkında musluk açıldığı andan itibaren bir süre L noktasına sıvı basıncı artarken demiş. Doğru, şurası dolana kadar artacak. Sonra D sıvısının basıncı değişmez. Artarken D noktasındaki sıvı basıncı değişmez. Çünkü oraya su akmadığı için burası dolana kadar oradaki basınç değişmeyecektir. Doğru. Musluk açıldıktan bir süre sonra D noktasındaki sıvı basıncı artarken L noktasındaki sıvı basıncı değişmez. Doğru. Şurası dolduktan sonra artık buraya akacağı için burada bir basınç oluşmaz. Yani var olan basınç devam edecek. Yani sabit kalacak. O zaman ifade doğru. C'ye bakarsak kap tamamen dolana kadar L noktasındaki sıvı basıncı sürekli artar demiş. Hayır. Demin söyledik zaten. Burası dolduğunda belli bir süre sonra burası dolmaya başlayınca L'deki basınç sabit kalacak. Yani şöyle gidip şöyle sabit kalacak. Sonra artacak. Sürekli artmadığı için cevap C şıkkı olacaktı. 15. sorumuza baktığımızda periyodik cetvel sorusu görüyoruz. Bununla ilgili Özkan ve Esma periyodik sistemde koyu mavi renkte gösterilen element sınıfı ile ilgili tanıtım kartı hazırlamış. Ve bununla ilgili öğrencilerin hazırladıkları kartlar yukarıdaki gibi olduğuna göre demiş. Kartlarla ilgili seçeneklerin ifade edilen hangileri doğrudur demiş. Bakalım, biz buranın koyu mavi olanların metal olduğunu biliyoruz. Metal grubu olduğunu. Buna göre Özkan kartı parlaktır. Elektrik ve ısıyı iletir. Tel ve levha haline getirilebilir. Oda sıcaklığında tamamı katıdır demiş. Hayır, tamamı değil. Cıva hariç demesi lazımdı. Tek hatası bu burada.
Buraya bakıyorum. O mattır demiş. Ametal. Elektriği iletmez demiş. Ametal. Kararlı yapı ametal. Burada da metalin özelliğini vermiş. Bu tamamen yanlış bir kart neredeyse. O yüzden dolayı Özkan'ın dediğini değiştirirsek doğru olacaktır. Burada bunu veren şıkkımız C şıkkı. Özkan oda sıcaklığında tamamı katıdır ifadesini oda sıcaklığında cıva hariç tamamı katıdır şeklinde düzeltirse doğru olacaktır. Cevap C şıkkı. 16. sorumuzda grafikteki bilgiler doğrultusunda çıkarımlarından hangilerinin yapılması doğru olmaz demiş bize. Şimdi burada birinci ifademize bakacak olursak birinci ifadede bölge kış aylarında soğuk ve yağışlı geçtiği bir bölgedir demiş. Şimdi sıcaklık değişimi var sadece. Yağışla ilgili bir tahmin yapmak doğru olmaz ki burada kış ayları demiş, Aralık, Ocak, Şubat demesi lazımdı. Mart'ı da işin içine katmış. Yani bir kuzey yarımküre ise ilkbaharı da katmış ki kuzey yarımküredir burası. Çünkü Ocak aylarında sıcaklık değerleri düşük, yukarı çıktıkça yani Mart'a doğru gittikçe sıcaklık değeri artmış. O yüzden dolayı bir çıkartılamaz. 2 doğru olmaz yani. 2 bölgede yılın büyük bölümünde yağış görülmez demiş. Yılın tamamı yok. 3 ayı var sadece. Ve yağışla ilgili buradan bilgi dediğimiz gibi alamayız. O zaman 2'ye de ulaşamayız. 3. Bu bölgede 3 ay boyunca ortalama sıcaklık değeri sürekli artmıştır. Evet, yukarı doğru baktığımızda ortalama sıcaklık değeri sürekli artmış grafikte. O zaman 3'e ulaşılır. 1-2 olmaz diyeceğiz. O yüzden cevap Bursa'ydı. 17. sorumuzda bir DNA verilmiş. DNA ile ilgili ikinci zincirine ait bilgilerden hangilerine ulaşılabilir demiş. Yukarıdaki bilgiyi okuyalım. Bir DNA'daki birinci zincirinde yer alan nükleotit sayısı ve kaç çeşit olduğu biliniyormuş. O zaman birinci zincirin çeşidi biliniyorsa ikinci çeşidi de bilinir. O zaman ikinci öncül doğru. Bunun sayısı 100 tane ise bunun da sayısı 100 tane olacak. Eşit olacak. Sayısı da bulundu. Ama içeriğiyle ilgili kesin bilgi olmadığı için dizilimini bulamayız biz. O yüzden cevap 1-2 Bursa olacak. 18. sorumuzda bir adaptasyon sorusu sorulmuş bize. Bununla ilgili soruya bakacak olursak görsellerle ilgili verilen örneklerin hangisinin yanlış olduğunu soruyor aşağıda. Bakalım birinci örnek için A ve B görselleri kullanılabilir. Örneğe bakalım. Aynı tür canlılar farklı ortamda farklı adaptasyonlar gösterir demiş. Bakıyoruz tilki tilki aynı türe ait. Farklı ortamlar gördüğümüz gibi farklı adaptasyonlar ortaya koymuşlar. Biri işte beyaz kürklü, biri kahverengi kürklü gibi o ortama uyum sağlamış.
Gibi gibi veya birinin kulağı uzun, birinin daha küçük kulağı var diyebiliriz. O zaman bu olabilir. İkinci örnek için B, C kullanılabilir demiş. İkinci örneğe bakacak olursak farklı tür canlılar aynı ortamda benzer adaptasyonlar gösterir. B ile C'ye bakıyorum. Evet, farklı tür canlılar aynı ortamdalar. İkisi de çöl ve benzer adaptasyonlar gösteriyorlar mı? Evet. Renklerine bakarsak renkleri çöle uygun renkler. O yüzden doğru. Üçüncü örnek için AC canlıları kullanılabilir demiş. Üçüncü örneğe bakıyoruz. Farklı tür canlılar farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar gösterir. Şimdi A ve C'ye baktığımızda biri kutupta, biri çölde. Baktığımızda farklı adaptasyonlar gösteriyorlar mı? Evet. Yani biri beyaz renkli oraya uyum sağlamış. Biri kahverengi renkli buraya uyum sağlamış. Biri hörgücü var. Birinde işte hörgüç denilen bir olay yok diyebiliriz. Veya birinin sıcağa karşı adaptasyonu varken birinin soğuğa karşı bir adaptasyonu var diyebiliriz. 3'e de ulaştık. D'ye baktığımızda birinci örnek için A görseli yanında kutup ayısı da gösterilmeliydi demiş. Bakalım birinci örneği. Aynı tür canlılar farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar gösterir. Bir kere kutup ayısı bunlarla aynı tür değil. O yüzden dolayı bu tamamen yanlış bir ifade diyebiliriz. Cevap Denizli olacaktı. 19. sorumuzda verilen tablo mutasyon modifikasyon tablosu ve bununla ilgili Erdem tabloda sadece bir yerde hata yapmış diyor. Bununla ilgili hangi şık olabilir demiş. Biz doğruyu bulalım, sonra hatalı şıkkı aramaya başlayalım. Şimdi nesilden nesile aktarılabilir. Bu mutasyonun özelliğiydi. Çevre faktörlerinin etkisinde değişebilir. Mutasyonda da olabilir, modifikasyonda da olabilir bu. Şu boş bıraktığımız yerler hayır olacak. Tikler evet olacak bu arada. Genlerde değişiklik meydana gelir demiş. Gende meydana geliyorsa değişiklik bu mutasyonda olur. Modifikasyonda sadece işleyiş değişir çünkü gen değişmez. Buna göre A şıkkının olması lazımdı. Çünkü evet hayır, evet evet, evet hayırın bulunduğu. Ama bir tane hatamız olacakmış. Buna göre uygun şıkka bakarsak bir hatanın olduğu şunu görüyorum sadece. Burası evet olsaydı normalde olması gereken şık olacak diyecektik. Ama bir tane hata yapacağı için bizden istediği tarz şık bu olacak arkadaşlar. 19 C şıkkıydı. 20. soruda bir kaba dolana kadar musluktan su akıtılması sonucu kabın A noktasından meydana gelen sıvı basıncı değişimi grafik verilmiş ve bu grafikteki sıvı basıncı değişimi seçenekteki kaplardan hangisine ait olabilir demiş. Şimdi sıfırıncı zamanda, yani ilk başlangıçtan itibaren bunun üzerine su aktığını görüyorum. Çünkü basınç artmış, belli bir süre sonra sabit kalmış. Demek ki bir paravan gibi bir şey var sonrasında.
Şimdi burada paravan yok, gitti. Burada paravan yok, gitti. Burada bir bölüm var, evet, ama ilk önce musluk buraya akıyor. Demek ki başlangıçta buraya akmadığı için bu da olamaz. Cevap Bursa. Çünkü direkt A noktasına akacak. Burada basınç oluşacak. Daha sonra buraya akana kadar burada sabit kalacak artık. A noktasında basınç oluşmayacak. Daha sonra burası dolduktan sonra basınç tekrardan artmaya devam edecek. Cevabımız Bursa seçeneği olacaktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.